Unutma. Peri, peri, peri. <laughs> Engellemeyi kaldır yazıyor.
Aa! <laughs>
Rezalet. Hayır. Bunlar hep espri. Hayır, hayır.
Sen benim kim oldun?
Ay Allah'ım ya.
Bazı harika Mercedesler, bazı harika konuklar ve bendeniz bazı harika İbrahim Selim. Hepsi bölümler en fazla 6-7 dakika olur herhalde ya diye planladığımız ama 10 dakikanın altına pek de düşemediğimiz Mercedes-Benz Drive Talks'ta. Bugünkü konuklarım Yeni GLA ve yetenekli oyuncu Nilperi Şahinkaya. Kafiyeli oldu. Güzel oldu. Merhaba sevgili izleyenler. Yine vızır vızır gezeceğimiz bir program olacak. Büyük eğleneceğiz. Hanımlar, beyler, alkışlarınızla Nilperi Şahinkaya geliyor. <laughs> Seyredenlerden daha çok sevinerek gelmen enteresan oldu gerçekten.
Çok mutluymuş değil mi?
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Nasıl olalım işte, idare ediyoruz. Nilperi seni şehir dışına doğru gezdirecek dediler.
Evet, böyle tatlı bir yolculuk ağaçların arasında gibi öyle hayal ettim ben.
Var mı senin ağaçların arasında? Macera dolu bir Drive Talks sizleri bekliyor. Kemerini falan takıyor bu kız. Biz arabayı çalıştırıp gideceğiz. Oha, ben yeni gördüm.
Aa dur ben gözlüğümü takayım.
Nilperi nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun şimdi sen?
İyi, güzel gidiyor. Televizyon dizimiz bitti. Dolayısıyla şimdi bir dinlenme vaktim oldu.
Çok sürmedi mi o?
Çok sürmedi. Şu kadarcık sürdü.
Evet. Evet.
Yani böyle kaç, 9 bölüm mü?
Kısmet abi.
<laughs> Onu bile hatırlayamadım. Yani 8 mi 9 mu?
9. Aman canım, öp başına koy. Benim fragmanda kalkan işim var ya.
Ne diyorsun?
Tabii canım.
Aa.
Biz sana çeşitli sorular hazırladık Nilperi. Ara ara aklıma gelen bunlar dışındaki şeyleri de soracağım tabii. Ya insan Senegal doğumlu olunca ne oluyor? Yani hayatında bir şey değişiyor mu?
Hiçbir şey değişmiyor. Hiç.
Sen neden Senegal'de doğdun?
Babam diplomat. İlk tayini de Senegal'eymiş.
Aa.
O sırada da annemle sadece sevgililermiş. Gitmiş Senegal'e, annemi bir ay 2 ay aramamış.
Tövbe estağfurullah.
Annem demiş ki herhalde ayrıldık yani ne olacak falan. Sonra bir aramış, demiş ki buraya gelip benimle evlenir misin? Yani herhalde daha romantik versiyonunu söyledi, bilmiyorum.
He.
Annem de gitmiş, orada bir güzel evlenmişler. Çok tropikal bir düğünleri olmuş, hatta fotoğrafları var, çok tatlı.
Aa.
Sonra da aşklarının meyvesi olarak ben orada dünyaya gelmiş.
Ay maşallah Nilperi, güzelliğin aşk çocuğu olmandandır diye bu hikayeyi süsleyelim bari, ne yapalım.
Ay teşekkür ederim.
Nilperi, sen oyuncu olmaya ne zaman karar verdin?
Oyuncu olmaya 9 yaşımda karar verdim.
Ha.
Annemle babam beni bir tiyatro oyununa götürmüş. Ben de büyülendiğimi hatırlıyorum, böyle kare kare kare.
Ha.
Çok güzel dekor, kostüm falan. Ama ben bu dünyada yaşamak istiyorum diye düşünüp O zaman oyuncu olayım dedim. Yani gayet düz mantık.
Vay.
<laughs> Sonra da baktım oynayabiliyorum. Yani bilmiyorum, bana öyle geliyor. İnsanlar da öyle söylüyor.
Ay rica ederim.
<laughs> Herkes beni eğiliyormuş değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Sen iyi oyuncusun evet falan diyor.
Ya Nilperi şey yapma gerçekten, aman bununla mı uğraşacağız abi falan diye. Tiyatro hayatında senin önemli bir yer aldı değil mi Nilperi hep?
Aldı. Tabii ki ben her şeyden önce tiyatrocuyum demeyi <laughs> seviyorum.
<laughs> Ama güzel bir şey o.
Evet.
Hem tiyatroya değer verdiğini hem de sanatla ilişkini anlatan bir şey olduğu için bence önemli.
Kesinlikle. Evet, ben bir oyuncuyum, ben bir sanatçıyım. <laughs> Onu orada hissediyorsun yani.
<laughs> Peki batıl inançların var mı?
Batıl inançlarım yok ama bir ayna kırıldığında, şimdi o 7 yıl ya, 7 yıl uğursuzluk bak, 7 yıl bir geriyor insanı.
Evet. Evet. Allah'tan yokmuş batıl inancı. Olsaydı ne halt edecektik acaba?
<laughs>
Aynı projede yer alsam çok mutlu olurdum diye düşündüğün biri var mı?
Ay çok var. Kim geliyor aklıma? En beğendiğim kadın oyuncu mesela Cate Blanchett'tir yani.
Ha.
Yani onu çok beğeniyorum. Marion Cotillard falan onlar.
Erkek var mı hiç?
Ya Vincent Cassel.
Benim 40 yıl Vincent Cassel diye bildiğim adam Vincent Cassel falan diye bir şey yaptı. <laughs> Onun doğrusu o muymuş?
Ya. Evet o. O ismi öyle Vincent'cığımın.
Ha.
Ben çok iyi bilirim çünkü.
<laughs> Sen kaç dil biliyorsun?
<laughs> Fransızcam, İngilizcem çok iyi.
Hı hı.
Onun dışında Almanca, İtalyanca çok daha az seviyede. Bir de Türkçe biliyorum. Ama ne kadar biliyorum.
Evet, Türkçen de fena değil.
Fena değil bu arada, farkındaysan.
<laughs> Mesela İngilizce ve Fransızca Türkçenden iyi değildir diye tahmin ediyorum.
Fransızcam Türkçemden iyi.
Şaka yapıyorsun.
Evet öyle. Çünkü ilk Fransa'da başladım okula. Hep Fransız okuluna gittim zaten.
Ha.
Orada öğrendim her şeyi. O anlamda mesela kelime seçmekte falan daha iyiyim. Bazen tekliyorum ya Türkçe konuşurken ilk Fransızca kelimesi geliyor mesela aklıma.
Aa.
Onu Türkçe'ye çeviriyorum. O yüzden çok mesela teklerim konuşurken.
Vay be. Peki aşırı rezil olduğun bir anın var mı?
Şimdi biz biriyle bir fotoğraf çekimi yaptık. O da kamera arkası tarafında çalışıyordu.
Hı.
Ama daha ilk geldiğimden itibaren stüdyoya bayağı bir samimi, yani biz yıllardır tanışıyoruz tarzında konuşmalar yapıyor.
Hı hı.
Ben de çaktırmıyorum. Aa evet diyorum, hiç bozuntuya vermiyorum. Yani biz 7 saat böyle bir çekim yaptık. Dönüş yolunda da hatta aynı taksiye bindik. Ya ben seni dedi eklemeye çalışıyorum şu anda sosyal medyadan dedi ama ekleyemiyorum. Bulamıyorum seni diyor. Delirdik, bulamadık gerçekten. Sonra dedim ki dur ben seni ekleyeyim dedim. O da benim telefonumun ekranına bakıyor. Birlikte ismini söyledi, yazdım. Sayfa bir açıldı, engellemeyi kaldır yazıyor.
Aa! <laughs>
Rezalet. Önce bir sessizlik oldu. Ben iyice böyle içime doğru ağlıyorum falan orada.
Ay berbat bir hikaye.
Çok kötüyüm ben diye.
Hala görüşüyor musunuz?
Yok, bir daha hiç karşılaşmadık. Ama takipleşiyoruz.
Aynen. Aynen, engelini kaldırdın.
<laughs> Tabii tabii.
Mecburen.
Her fotoğrafını beğeniyorum böyle, kalpler falan.
<laughs> İsmin de Peri olmasının sebebi senin dedenin mi rüyasında peri görmesiyle alakalıymış.
Evet, aynen öyle. Ama insanlar dedemle dalga geçiyor.
Deden...
Dedem taklidi. Rüyamda peri gördüm, adı peri olsun falan diye.
Ay tövbe estağfurullah.
Ay, ruhu şad olsun dedemin.
<laughs> Amin.
Hiç öyle biri değil de aksine böyle şey biriydi, öyle rüyalar, rüya yorumları falan öyle şeyler çok dalga geçen biriydi.
Hı hı.
Fakat bu rüyadan böyle sıçrayarak uyanmış. O kadar etkisinde kalmış ki rüyada şöyle bir aksakallı dede unutma demiş dedeme. Bu kızın adını Peri koyacaksın demiş. 3 kere tekrar etmiş. Unutma. Peri, Peri, Peri demiş.
Allah Allah.
Sonra da dedem böyle <gasps> diye uyanmış. Anlatmış anneme. Sonra işte dalga geçmişler ailede. Yok cin koyalım falan diye.
<laughs> Ay.
Annem demiş ki ben daha çok Alize olsun, Nil olsun istiyorum falan yapmış böyle. Babam da o zaman dansöz ismi gibi olmayacaksa Nilperi olsun demiş.
Olmamış pek dansöz ismi gibi.
Dansöz gibi bir şey olmadım mı ama ben? Böyle her yerim farklı <laughs> oynuyor.
<laughs> Bizim çeşitli başka tuhaf tuhaf bölümlerimiz var sevgili Nilperi. Onlardan biriyle devam ediyoruz. Torpido inceleme.
Hadi bakalım.
Bu nedir şimdi ya?
O kedimin topu.
Ama
Programa özel de orada dursun istedim özellikle. Kedimden bahsetmek istedim çünkü.
bu ne?
O bir peluş. O beni sembolize ediyor. Benim ruhumu. Böyle herkesin bir oyuncağı <laughs> olur, kendini temsil eder.
Sen prenses olduğun için bu da senin kalemin mi?
Evet, aynen öyle. Orada bir sempati uyandırmak isterim.
Pericim, 30 yaşında kadınsın yani onu tükenmez kalem yapaydın. Bu ucu kırılırsa ne yapacaksın? Kalem tıraşta var mı? Ve kafa lambası, bu senin en çok ihtiyacın olabilecek şey.
Şey hayattaki.
Tabii özellikle arabanın içinde. Bu ne işe yarıyor?
Yani gece bir yerde kaldım, bir şey oldu. <laughs> Kafa lambamı takarım kafama. <laughs> Yoluma bakarım.
Bir başka bölümümüze geçiyorum o zaman. Yorum okuma. Nilperi Avengers filmine aşırı aşırı yakışırmış aslında ya. Çok karakteristik bir yüzü var. Dövüş, bilim kurgu tarzı işlerde görmek isterim.
Çok teşekkür ederim. Neden olmasın? Bütün teklifleri açığım.
Sever misin Avengers'ı?
Yok, izlemedim.
Okey. Nilperi sen ne doğal, sempatik bir kadınmışsın ya. Beni bul. Ben seni bulamam ama sen beni bul balım ya. Beni bul ha, unutma bak, bul beni.
Ay canım, numarasını yazmış mı?
Hayır. Çok alıyor musun böyle mesaj?
Böyle mesajlar evet alıyorum.
Çok iyi. Ben...
Çok da mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Ama kimseyi bulamadım.
Rica ederim. <laughs> Aradın mı?
Aramadım.
Okey.
Bu kız 8 sene önce de aynıymış. Bence vampir olabilir. Evet evet, kesinlikle vampir ama güzel vampir şimdi Allah için. Ne yapıyorsun genç kalmak için?
Kan emiyorum falan. He. <laughs> Ay çok espritüelimdir.
<laughs>
Falan.
Nilperi acilen BFF'im olmalısın. Çok tatlısın, bunu bilmelisin.
Ya BFF best friend forever falan mı?
Evet, evet, evet.
Öyle mi? Tamam, okey, sevindim.
O zaman olur.
Yani olur muyum bilmiyorum. Bir sayfasına girip bir bakmam, incelemem lazım hayat tarzını falan. Bana uygunsa.
Evet, evet. Aha, evet. İlah mısın, silah mısın, Nil misin, peri misin, naber, iyi misin diyen, zannediyorum aynı zamanda da Ramazan davulcusuna mani yazan bir arkadaşımız sana yorum yapmış.
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben silahım. Sen ilah mısın? <laughs>
Sanki yeterince yeteneğin yokmuş gibi bir de Fransızca şarkı söylemişsin. Yazık.
Ya, yazık yalnız değil mi?
<laughs> Yazık diye bitmesi aslında iyi gidiyormuş.
Evet. Aslında güzel bir şey söylüyor orada, farkında mısın?
Tabii tabii canım.
Ha okey yani.
Aa, deli misin?
<laughs> Ben kendi kendimi avutmayayım.
Tabii ki bayağı. <laughs> Yok yok, bayağı iyi bir şey söylemiş. Bir başka bölümümüz var sevgili Nilperi. DM okuma.
Hadi bakalım.
Ama onun için telefonunu ilk önce erişime açmamız lazım.
Aa doğru diyorsun. Instagram'a gireceksin ama yakınlarımın DM'lerine mi bakacaksın?
Evet.
Hayır. Bunlar hep espri. <laughs> Hayır hayır.
Merhaba Nil Hanım, ben Halkla İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. <laughs> Bir ödevim var, sizinle online röportaj yapabilir miyim? Ben bunu kabul ediyorum. <laughs> Şu an şaka şaka ya.
Aa dur dur.
Merhabalar Nilperi Hanım. Sizlere lezzetlerimizden oluşan bir paket <laughs> göndermek istiyoruz. Mümkün müdür?
Aa neymiş?
Makarnacı, pizzacı biraz uzak. Yani biraz...
Uzak gitmeyelim. O bana yollasın.
Yani bunu... <laughs> Abla yazmış biri. Ama senin ablalık bir halin yok maalesef. Selam. 7 mi 9 mu?
Aa.
Ne o?
Ay ne acaba? Bu ne böyle şey gibi.
Ve bak.
Hani 7 dedin mi bambaşka bir boyuta gidiyorsun falan gibi mi?
Aa, cevap vermeyelim o zaman.
<laughs> Yazma.
Ya da yazayım mı?
Vallahi yani 7. Ay umarım başıma bir şey gelmez.
Ne kadardır GLA kullanıyorsun?
Benim bir ay oldu galiba.
Ya hayırlı olsun, süper.
Evet.
Nasıl arabanlara?
Muhteşem. Ya bu arabayla aram muhteşem. <laughs> Hayatı kolaylaştıran bir araba. Sürüşte keyif alıyorsun. Ben normalde trafikte park etmek olsun hep paniğimdir.
Ya.
Ama bu arabayla öyle olmadı. Normalde caddede ya da sokakta araba park edeceksem, arkamda da araba varsa normalde ben panik olurum. İşte ay nasıl park edeceğim falan diye 30 hamlede falan zar zor park ederim. Bu arabayla Otomatik park var. O da şöyle yavaş yavaş arabaların yanından ilerliyorsun. Sonra o bir sinyal veriyor böyle bip diye. Hani park yeri buldum diyor sana.
Evet.
<laughs> Sonra onun üzerine sadece şu pede basıyorsun. Direksiyondan, frenden, gazdan ayağını, elini çekiyorsun.
Evet.
Her şeyi kendi yapıyor. Ve çok da hızlı park ediyor.
Ben hiç denemedim onu.
Dene, hemen dene.
Deneyeyim.
Onun dışında mesela elim ayağım hep <laughs> dolu oluyor, tamam mı? Alışveriş yapmışım <laughs> falan böyle. Bununla ellerin dolu olsa bile şöyle bir arabaya yaklaşıyorsun. Çat açılıyor.
Çat açılıyor. Bir de senin arabanın böyle bir yüksek bir durumu var.
Dışarıdan baktığında böyle bir hani bir yüksek bir görüntüsü var ya. Ben de hep önceden küçük arabalara alışmıştım.
Evet.
Ya nasıl kullanacağım acaba falan diyordum.
Aha.
Ama içine oturduğunda yüksek oturma pozisyonu olduğu için gördüğün gibi ben bayağı bir yüksekteyim.
Evet.
Yola hakim hissediyorsun. Yani arabaya kendini gayet hakim hissediyorsun.
Ha.
Dolayısıyla o bir güven duygusu uyandırıyor sende. Böyle keyifli bir şekilde sürüyorsun arabayı.
Sen araba kullanmayı sever misin normalde?
Aslında sevmem ama bununla gerçekten keyif almaya başladım.
Ha. Aa, ne güzel.
Yani o panik gitti çünkü. Dediğim gibi hayatı kolaylaştırdığı için araba.
Evet. Anladım. Bir kere daha hayatı kolaylaştırdığı için demek ister misin?
<laughs> Ay susmayacağım.
Çünkü hani yemek falan da yapıyor galiba seninki. Eğer öyle bir şeyse buradan Mercedes'e sesleniyorum. Benimki yemek yapmıyor. Bir tek teker basıncından bahsetmedik. Arabayla ilgili <laughs> eğer bahsetmek istersen onu da dinlemeyi isterim.
<laughs>
Aşkla bağlısın arabana belli ki.
Bak İbrahim, bu araba hayatı kolaylaştırdı.
Evet. <laughs> Aa, ne güzelmiş burası.
Evet, çok tatlıdır.
Senin yediğin neydi?
Frambuazlı krep.
Beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Güzel, hafif.
Demek ki bünyeye göre yapmışlar. Senin zarafetine.
Ay teşekkür ederim.
Sen bitir, biz bekleriz.
<laughs> Yok yok, ben de çok frambuazcı değilim. Daha böyle çikolatalı şeyler seviyorum, tercih ediyorum.
Aa, yanlış. Ben de frambuazcıyımdır. Artık oyunumuza geçmeliyiz. Şimdi oyunumuzu ben anlatmak istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Sevgili izleyenler, biz birbirimize kendimizle alakalı 3 tane şey söyleyeceğiz her seferinde ve karşımızdakinin doğru olanı bulmasını,
Yanlış olanı bulacağız.
doğru olanı bulacağız.
Benim bildiğim yanlış çünkü bir tane yanlış var benim.
Yanlış olanı bulacağız. Oyunumuzun adı Sen Benim Kim Olduğumu Biliyor Musun?
Sen benim kim oğlum? <laughs>
Ben başlıyorum o zaman.
Lütfen, ben yanlışı bulacağım.
Yanlışı bulacaksın <laughs> İbrahim.
Yanlış bende.
Nilperi Şahinkaya.
Doğru.
<laughs> Birincisi, üniversitede bir dönem kilo aldığım için bana damacana diye seslendiler. 2. Türkiye'ye döndüğümüzde 15 yaşımda Fransız aksanım ve çok az Türkçem vardı. İlk yıllar epey zorlandım ve Türkçeyi zar zor anlıyordum. 3. Saçımı lisede boyamaya başladım.
Yanlışı buluyorum. Saçını lisede boyamaya başladın. Yanlış.
Yok.
Doğruyu buluyorum.
Doğru o. Değil.
Saçını lisede boyama.
Evet, uçlarını şöyle.
15 yaşında Türkiye'ye gelmen.
O doğru. Dur, o kısmı doğru da ne kadarı doğru?
Ha, aksanın falan yoktu.
Aksanım yoktu. İyiydim ben canım şimdi. Ailede konuşuyorduk Türkçe.
Ha, evde tabii, o anladım. Ona vakit ayırıyordun.
Tabii.
Bir hırsız çetesi tarafından büyük mağdur edildim. Arabayı soydular. Yetmedi, bir de evi soydular. 2. Küçükken çok enerjiktim. Arkadaşlarım enerji içeceği içtikleri bir gün ben de denemek istedim. Evde en son düz duvara tırmanmaya çalışıyordum. 3. Ani tepkilerden korkarım. Biri telefona bakıp aa diye tepki verdiği anda aklıma bir sürü şey gelir.
Şimdi üçüncüsü kesinlikle doğru. O bir doğru zaten.
Tabii tabii doğru.
Ya bence birincisi yanlış. O kadar da değil yani.
Maalesef birincisi doğru. 4 ay içinde hem eve hem arabaya hırsız girdi. Yanlış olan zaten küçükken çok enerjiktim falan. Yani ben küçükken enerji içeceği yoktu.
Ay bak doğru diyorsun ya. Biraz aklımı kullansaydım.
Zannediyorum sizde sıra. Buyursunlar.
İlk sevgilim Sebastian isimli bir rapçiydi. Annesi İspanyol, babası Kamerunluydu.
Yani olası.
Olası.
Buyurun.
2. İlkokulda burnumun üstüne düştüğümden beri burnumda ufak bir kemer var.
Evet, burnunda bir kemer var ama ilkokuldan mı? Bu da olası.
3.
3.
Bir kere nişan atmışlığım var.
<laughs> Ben yanlışı buluyorum. 3. 3 yanlış.
Evet, doğru.
3 tane kedim var. Birbirimize o kadar bağlıyız ki yatağa asla onlarsız girmem. Eskiden tam bir motor delisiydim. Ama şimdi araba kullanmayı nedense daha çok seviyorum. Bir şarkıya takıldım mı üst üste dinlerim. Ben sıkılana kadar çevremdeki herkes şarkıyı ezberleyecek kadar dinlemiş olur.
Şimdi ben şunu biliyorum. Benim kedim yok dedin. Senin kedin yok.
Aynen.
Ya! Ben çok akıllıyım. Dünyanın en akıllı insanıyım.
Aa,
Yazlıkta o kadar çok ağaçtan inmezdim ki adım maymuna çıktı ve yıllarca yazlık arkadaşlarım beni maymun diye çağırdı.
kesin olmuştur bu.
Peki, iki falan.
İsviçre sokaklarında arkadaşlarımla bazen çıplak ayak geziyorduk. 3. Kenya'da bir kabileyle kabile dansı yapmışlığım var.
Ağaçtan inmeme ihtimalin var. O yüzden sana belki maymun demiş olabilirler. İsviçre'de yalın ayak dolaşabilirsin. Çünkü İsviçre'nin galiba sokakları bal dök yala. Kenya'da da kabile dansı yapmış olabilirsin. Yani ben gitseydim mutlaka yapardım. Senegal'de doğmuş bir insan Kenya'ya niye gitmesin? <laughs> Gerçekten kafam karıştı. O zaman ilki yanlış diyorum.
Helal be sana.
<laughs>
Vallahi budur çak.
Su içmeyi unuturum. Hatta hatırlamak için arada bir şır şır diye hatırlatan uygulama bile indirdim. İlk tanıştığım biri ismini söylediği anda onu unutmam çok zor. Bu konuda ayaklı fihrist defteri gibiyim. Tahammül seviyem çok azdır. Bazen yanımda duran bardağa bile tahammül edemeyebilirim.
Bunların hepsi çok olası. İkimizin de sonuncuları zormuş yani.
Gıcık.
Yani son level. Ama yani su içiyorsun, görüyorum seni ama kendine gidip bir su içeyim demedim burada hiç.
Evet.
Bence öyle isim duyunca hemen öyle hatırlayamazsın. Doğru muydu?
İsim ezberlerim.
Üçüncüsü neydi?
Tahammülsüzüm. Bardağa bile tahammül edemiyorum.
Yani tahammüllüsün canım.
Bayağı tahammül eşiğim çok yüksektir zaten.
Tamam, okey, o yanlıştı.
O yanlıştı. O yanlıştı.
Tamam, güzel.
Bu bölümü kim kazandı bilemiyorum. Eğer siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir Drive Talks'un daha sonuna geldik. Nilperi Şahinkaya bugün konuğumuzdu bu bölüm. Yani senin hakkında da birçok enteresan bilgi edinmiş olduk. Özellikle Kenya'da kabile dansı ve İsviçre'de çıplak ayak yürümen olmak üzere.
Kabile dansı.
Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Biz tatlılarımızı bitireceğiz. İyi günler.
Evet, kapanışı ben yapmak istedim sevgili izleyiciler. Arabayı falan hep ben kullandım sonuçta. Neyse, Drive Talks'un bu bölümüyle birlikte çoğumuz için pek de sevimli olmayan 2020'ye sevimli bir veda etmiş bulunmaktayız. 2021'in yanakları mıncırılası bir yıl olmasını temenni ediyor. Hepinize musmutlu yıllar diliyorum.
Sevgili izleyiciler, Nilperi'nin bu güzel kapanış konuşmasına iyi dileklerimle konuk olmak ister. Hepinize sağlıklı ve bol kahkaha dolu yeni bir yıl dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.